Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda Shelly 1400 kupa yapacağız. Ve Türkiye sıralamasında da arkadaşlar şöyle göstermek gerekirse ilk 200'e maalesef ki girilmiyor 1400 yaptığımızda ama bir 250 falan oluyoruz büyük ihtimalle arkadaşlar. O yüzden Türkiye sıralamasında 250 falan olacağız arkadaşlar. Şöyle önceki sezonda zaten prestij almıştık biz 1800 yaparak. TR'de arkadaşlar tüm zamanlarda 108'im. Dünyada da arkadaşlar tüm zamanlarda 889'a düşmüşüz. Şöyle arkadaşlar prestijim de var bu arada, bilmeyenler için şöyle göstereyim. Prestijim de bulunuyor. Diğer sezon arkadaşlar belki tekrardan Shelly kasarım ama hiçbir fikrim yok. Güzel bir güncelleme gelirse tekrardan Shelly'yi kasmaya başlarım. Neyse o zaman arkadaşlar fazla uzatmaya gerek yok. Abone olup like attıysanız ilk maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar ilk maçı başladık, hemen şu yükü aldım. Sonra şuna vursam var ya güzel olacak aslında. Zaten aksesuarım sınırsız olduğu için tekrardan doldururuz aksesuarı. O yüzden fazla bir sıkıntı yok aksesuar konusunda. Şu yükü de tekrardan alayım mı önce ben. Daryl gelmezsen güzel olacak diyecektim. Yukarıda Daryl var, o yüzden böyle gideceğim. Yanlış bilmiyorsam şurada Daryl var çünkü, evet varmış. Şimdi dikkat etmemiz lazım. Burada da bir tane Shelly var. Orta bayağı bir karışık yani bildiğiniz üzere. Evet şuradaki Shelly'e de vursam var ya güzel olacak. Ve vurdum. Ultimi atsam diyeceğim boşa gider ulti o zaman. O yüzden hiç gerek yok. Hiper şarjımızı neredeyse yaraladık bu arada. Şuradaki yükleri alabilirim aslında. Burada biri yoksa. Var mı? Hiçbir fikrim yok. Aa, varmış. Neyse o ona gitti. O yüzden ben de şu yükleri hızlıdan bir alayım. Önümde bir tane daha yük var da çok dikkat etmem lazım bu yükü alırken. Şöyle valla gelmez inşallah diyecektim. İyi tam gelmedi bari. Şimdi arkadaşlar dikkat etmem lazım. Ben bence eski yerime tekrardan geçeyim derken şuna vursam var ya ölecek. Hadi hadi lan. Lan oğlum tutturamıyorum. Vallahi kafayı yemelik ya. Adamın canı bir ve öldü, tam çok güzel. Şu yükü de ben aldım arkadaşlar. Ultim olduğu için adamlar benden bayağı bir korkuyor zaten. 5 yük olduk şimdiden. Yani ultim olduğu için birkaç yük kazandım zaten. Eğer ultim olmasaydı belki de şu an ölmüştüm. Ultim var diye üstüme gelemiyorlar zaten fazla. Şuna da bir tane ultimizi attık ve bunu da kestik. 6 yük olduk. Hiper şarjımız da neredeyse açıldı açılacak. Şunlara oğlum kaç tane Daryl var bu arada? Vay bir Daryl var harbiden arkadaşlar. Bundan da bir hiper kastık arkadaşlar. Ultimizi de kastık hatta üstüne. Şurada bir Frank var. Eğer gelirse ultimi çakacaktım direkt de gelmedi. Aha Shelly vurdu ona. Oha adama baksanıza ne yaptı. Neyse biz onu güzelce kestik. Şuradaki Daryl'ı buradan çıkartmayalım bence. Ama sudan evet çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar onu kovalayacağım. O önümüzdeki Daryl'a yollayacağım onu. Tabi gider mi oraya bilmiyorum ama gitmeyecek büyük ihtimalle. Adam beyni varsa oraya gitmez yani, niye gitsin? Daryl atladı ama. Tamam tamam hiç sıkıntı yok. Hiperim var zaten, bana eğer biri gelirse direkt öldürürüm. Yani bunlar hiperli gelirse ikisi birden belki ikisini kesemem ama bence birinci oluruz ya buradan. Bizi zor keserler buradan. Şöyle hiperim bastım.
Ve şöyle de buna vurdum arkadaşlar. İlk maçtan birinci olduk. Ve şöyle de 7 kupa aldık. Güzel bir maç geçti bence. Gayet iyiydi. Bu arada sezon bitene kadar belki de 1500 Shelly yapabilirim arkadaşlar. Yani duruma göre. Eğer canım isterse arkadaşlar Shelly kasmak, gerçekten hızlı bir şekilde Shelly kasarım. Yani <laughs> canımın isteğine bağlı resmen şu an. İstesem şu an prestij alır mıyım? Alamam çünkü 2 gün mü ne kalmış. Yani hayvan gibi oynarsam anca öyle alırım diye düşünüyorum. Ama diğer türlü prestij almak zor yani. Tek hesaplaşma oynayarak. Yani düşüyorsun, tekrar kasıyorsun derken arkadaşlar Wintrader da geliyor bazen maça. O yüzden arkadaşlar bayağı bir zorlanıyoruz tek hesaplaşmada. Şundan birkaç tane vursam var ya güzel olacaktı da. Her neyse sıkıntı yok. Ha bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Bayramımız mübarek olsun. Şu an Ramazan bayramındayız arkadaşlar. Videonun başında diyecektim de unuttum, kusura bakmayın. Hepinizin bayramı arkadaşlar mübarek olsun tekrardan. Veya kutlu olsun veya mübarek olsun. İkisi de aynı şey zaten. Bayramınız kutlu veya mübarek olsun. Şunu var ya kesebiliriz aslında. Şöyle bir gidelim. Hadi bakayım. Tamam canım ve adam saldı zaten. Şunu keser miyiz? Ultimi gösterdim. <laughs> Zaten ultimi gösterince adamlar öyle bir korkuyor ki. Panikliyorlar ya resmen. Şunu önümdeki duvarı kırıp dalsam mı acaba diye bir düşünüyorum. Ama bence hiç gerek yok zaten. Önündeki duvarı kırsam o adam kaçacak zaten orada, ne gerek var o yüzden. O adam da vuruyor ama boşa mermi atıyor bence. Şurada bir tane baz var. Alan da bayağı bir daraldı bu arada. Şuradaki baza vursam var ya güzel. Baz nerede lan? Neyse o baza hiç vuramayacağız galiba. Baz, oğlum burada baz yok muydu? Cordelius bu niye vurmadı? Baz gitti mi ne oldu ben anlamadım. Veya takım olmuşlardır büyük ihtimalle. Ondan vurmuyordur. Evet Baz oradaymış arkadaşlar. Cordelius ulti attı zaten. Eğer buraya gelirse Baz direkt ultimi çakacağım bu arada. Ama gelecek gibi de durmuyor. Eğer gelirse zaten direkt ultimi yapıştıracağım Baz'a. Ve önümdeki yere gitmiş. Yani aksesuar bastı bu arada. Ve gitti ona daldı. Şuna da vuralım. Şuna bir tane ultimi attım. Tam ultisini tutturamadı. Buradan keseriz bence onu. Hadi kesersek çok güzel olur. Oğlum otayı kırdım ya. Adamın dibine yaklaşıp vursam var ya ölecek, canı 300 kaldı ya. Neyse arkadaşlar en azından kupa kazandık yani kupa kaybetmedik, en azından iyi tarafından bakalım. Bu maçtan da win sistemi sayesinde 6 kupa geldi. Evet yeni bir maçı daha başladık. Hemen şu yükü alacağım, sonra sağda bir tane daha yük var. Direkt ona mı gitsek? Crow, neyse ya Crow'la hiç uğraşmayalım bence. Direkt şu yükü alalım diyecektim ama hayda burada da Surge var. Şimdi nasıl yapacağız ama Surge yükü saldı, o yüzden biz bunu alalım hemen. Şimdi hızlısından aldık, zaman kaybetmeden hemen bir ortaya doğru gidelim. Çünkü önemli olan arkadaşlar ortada kalmak bu map'te. Yani ne kadar çevre öğrenirsek, nerede kimin olduğunu öğrenirsek bizim için o kadar iyi oluyor. Hem kendimize bir tane alan belirlediğimiz için bu alanda da insanları sokmazsak büyük ihtimalle ilk 3'e ilk 4'e giriyoruz zaten genelde. Bu adam da hem takım olmaya çalışıyor hem paylanço atıyor. Vallahi ne yapmaya çalıştığını anlamadım bu adamın. Yalnız dikkat edelim. Var ya orada auto basmasaydım onu keserdim bence.
Hani sıkıntı yok. Hiç uğraşmadım fazla onunla ya. Ben burada duracağım. Yanıma birisi gelirse direkt vururum. Bir de ulti kasmam lazım benim bir an önce. Bu adam da paylaşınca atıp duruyor. Vallahi ne yapmaya çalıştığını hiç anlamadım yani. Salak mı? <laughs> Mal mı? Vallahi anlamadım gitti ya. Yani boş boş takılıyor bence. Şunu arkadaşlar aksesuar attım da aksesuarım çok boşa gitti bence. Yani neyse bir dikkat edelim bu arada. Tamam gelmedi. Güzel. Üstüme gelse çünkü sıkışacaktım bayağı ben be. Şuradaki büyük ihtimalle Shelly beni darlayacaktı. O yüzden iyi ki de üstüme gelmedi. Ve şuradaki Shelly bu arada sıkıştı bayağı bir, adam bana vuruyor ya. Bana da vurması normal aslında da. Ben takım olmayacağım bu arada. Yani öyle tek başıma oynayacağım bu maçta. Zaten her zaman yaptığım gibi arkadaşlar, ben takım olmayı seven biri değilim arkadaşlar. Yani sizin de takım olmanızı önermem yani. Ha win trade olmuşsunuz, ha oyundan takım olmuşsunuz. Tabii ikisi de çok çok farklı şeyler ama yine de ben takım olmanızı önermem arkadaşlar. Çünkü satan oluyor, ulti kasıp satan oluyor vesaire arkadaşlar. Yani hiç kimseye güvenmeyin bu oyunda ya. Bu adam da dibime geliyor da ulti atsam geberecek gidecek. Hayır abi yalnız dur. Dur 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 dur. Tamam yaşıyorum, çok güzel. Aha hiperimi bir dakika. Şöyle yapacağım. Tamam, hiperde ultim doldu. Çok güzel. Şimdi nasıl alabilirim onu diye düşünüyorum. Aksesuar bassam bir tane. Vurursam güzel olacak. Tamam. Şöyle de bir tane ulti güzel. Hadi. Şöyle bir tane abi ne oldu? Adam öyle bir vurdu ki zaten 11 yükü varmış. Tek attı resmen. <laughs> Ve arkadaşlar bu maçta da ikinci olduk tekrardan. Tekrardan da 7 kupa aldık bu arada. Eğer hiç kaybetmezsek ilk 2, ilk 3'e girersek arkadaşlar büyük ihtimalle 2 maçımız kaldı son olarak. Şu önümüzde de bir tane Crow var ama buraya gelir zannettim de gelmedi. Yani büyük... Onun, lan bu ne? Üstüme dalsa belki de keserdi beni. Çünkü daha ultimi doldurmamışım bile. Kimseye vuramadığım için arkadaşlar Edgar kafama atlasa belki de kesebilir yani. O yüzden Edgar'lara hiç ultimiz yok yani arkadaşlar. Yani ultimiz yarımızdan azsa baya bir dikkat etmemiz lazım. Onu Crow'a doğru yolladık bu arada, güzel. Crow'u buradan çıkartmazsa güzel olabilir aslında. Ya takım olup satsam mı acaba düşünüyorum da öyle bir kötülük yapmayalım bence ya. Çok kötü oluyor çünkü yaşamıştım önceden ama yani yapmayalım. Bu adam da hem takım oluyor hem vuruyor ama şimdi. Ha? Şunu var ya kesebiliriz aslında. Canı çok az onun. Ve arkadaşlar kestik. Yukarıda biri var mı bilmiyorum. Dikkat. Lan Crow sen ne kadar kötü birisin ya. Gerçekten arkadaşlar Crow'dan nefret ettim şu an. Adamı ultimi bile attım yani. Hem dönüyor hem vuruyor. Nasıl bir nefret ettiriyorsa artık kendine. Gerçekten adamdan tilt oldum yani adama ya. Çok nefret ettim adamdan şu an. Bu arada benim bir an önce ultimi doldurmam lazım. Şöyle bir tane aksiyon bastım attım. Ya çok vurdu yalnız, dikkat edelim. 1-2 vur, 2 vuruş arkadaşlar ultim doluyor veya bir de olabilir bilmiyorum. Ama büyük ihtimal. Ya Crow vurma artık, vallahi kafayı yedirtecek insana. Adam hala bana vuruyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Şu Crow'u ben öldürmeden rahat etmeyecek içim ya. Harbiden bak. Sonunda öldü ya. Vallahi şu an bak üçüncü olsam üçüncü ne alaka?
Üçüncü nasıl oluyorum? İkinci var. İki kişi varken. Ne güzel Türkçem var benim. Ve arkadaşlar bu arada birinci olduk. Hatta bir isteğimiz olduğu için 10 kupa geldi. Çok hızlı bir şekilde kastık. Bu arada 1397 oldu şimdiden. Bu arada arkadaşlar şimdi videonun sonuna geldik. Neredeyse zaten bu son maç büyük ihtimalle eğer bu maçı kazanırsak. O yüzden şunu söyleyeyim arkadaşlar video bitmeden. Arkadaşlar benim Swondy Gaming diye bir tane yan kanalım var. Zaten çoğunuz biliyordur bunu. O kanalda arkadaşlar cumartesi günden itibaren her gün saat 18.30'da 6.30'da her gün video atmaya başlayacağım arkadaşlar. Hangi tarzlarda video açacağım diye sorarsanız da Minecraft, Clash Royale, PUBG Mobile, Among Us, ne bileyim bir sürü farklı farklı oyunlar, yani her oyunu görebileceğiniz bir kanal olacak arkadaşlar o kanal. Yani çoğu oyun videosunu o kanalda paylaşmayı düşünüyorum. Yani bu aralar beni bilmiyorum ama bir tık Clash Royale sardı gibi. Belki de Clash Royale kanalına dönüştürebilirim onu, bilmiyorum ama daha çok o kanalda arkadaşlar farklı farklı videolar açacağım. Yani şu andaki hedefim öyle. Bu arada dün de arkadaşlar çok güzel bir video çektim. 2K taş yatırdım arkadaşlar Clash Royale'e. Uzun zamandır girmiyordum, 1 yıldır 2 yıldır falan girmiyordum arkadaşlar. Oyuna girdim. Girer girmez de arkadaşlar 2000 taş aldım Clash Royale'de ya resmen. Ve o 2K elması da arkadaşlar hemen 10 saniye içinde harcadım gerçekten yani. Çok çılgın bir video olduğunu düşünüyorum. Cumartesi günü o kanalda Swondy Gaming kanalında o videoyu göreceksiniz büyük ihtimalle, inşallah bir sorun olmazsa. Yani o kanalıma da arkadaşlar bir abone olursanız, bir destek olursanız benim için çok güzel olur. Cumartesi gününe kadar arkadaşlar o kanalda bir 80 abone falan olursak benim için çok çok güzel olur. Şu an abone sayımız 65 falan. O kanalda bir abone olursanız, destekli bulursanız benim için çok güzel olur. Bu arada 5 kişi kaldı. Şurada biri daha var ama o kim hatırlamıyorum. O yüzden bir dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir ultimi gösterdim ama kim olduğunu harbiden hatırlamıyorum. Şimdi fazla dibine girmeyelim adam. Bir El Primo falan çıktığını düşünsenize. İçimden geçiyormuş bir şey falan. Direkt Allah belanı versin senin. <laughs> Yani cidden gerçekten nefret ediyorum. Eksi yedik abi son maçta ya. Evet, yeni bir maça daha başladık. Bu arada ben kanalda arkadaşlar yakında ve Instagram falan üzerinden yapabilirim. Instagram'da şu an ekranda var. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Yalnız öleceğim. Bir saniye. Şuradan bir çıkayım. Çıkamayacağım galiba. Tamam, şuna vurdum, en azından üstüme gelmez vurduğum için. Instagram veya YouTube üzerinden arkadaşlar yakında çekiliş yapmayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle Instagram üzerinden yaparım. O Instagram hesabımda kendi Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. 300 TL'lik falan arkadaşlar Google Play Code ve App Store Code arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani 3 kişi arkadaşlar 100 TL'lik bir çekiliş düşünüyorum veya bir 300 TL'lik direkt çekiliş falan yaparım, bilmiyorum, işte çekiliş yapmayı düşünüyorum kısacası. Eğer arkadaşlar beni takip etmiyorsanız Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Yakında arkadaşlar işte çekiliş yapmayı <laughs> düşünüyorum. Ben niye bu kadar bu sözü uzattım bilmiyorum. Şimdi şurada Miko var, altımızda Shelly olması lazım veya stüdyo vardı galiba. Yok, Maze varmış. Şimdi şu yükü alsam şuradaki stüdyo bana vurur mu? Evet, vurur. Şurada duracağım. Evet, öldürdüm. Vallahi beynimi kullandım ve onu öldürdüm. Orada duracaktım. Çünkü o adam aksesuar atar. Eğer dönürse Allah Allah koruyor.
Allah korumuyor. Tövbe tövbe. Ve arkadaşlar 3. oldum ve sanırım 1400 oldu mu? Evet arkadaşlar, 1400 yapmışız. Ve bundan da süper ender verdi. Şaşırdık mı? Hayır. O günlük seri 10, saat 11 oldu. Niye günlük seriyi bu saat gecenin kaçında veriyor bilmiyorum, her neyse. Şuradan arkadaşlar Türkiye sıralamasından şeye bakalım. Oha, 350'ymişiz. Ben bir 250 en azından bir ilk 300'e gireriz diye düşünüyorum da 350'ye yükselmişiz. Yani bayağı bir kötü ya.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me free.
Bu arada arkadaşlar bilmiyorum ama sanki oyun bir tık beni sarmaya başladı tekrardan. Yani şu da şu anlama geliyor. Diğer sezon 90k belki de olabilirim. Gerçekten uzun <laughs> zamandır 90k 90k alacağım diyorum da gerçekten atamıyordum arkadaşlar. Yani başlıyordum oyuna, sarmıyordu, sıkılıyordum bir süre sonra. Ama bu aralar nedense oyun sanki bir tık beni sarmaya başladı tekrardan. Ve bu da demek oluyor ki tekrardan 2000 kupa Shelly yapabiliriz ve 90.000 kupaya kasabiliriz demek oluyor. Bu arada şöyle Satürn şöhretine de çok az bir şey kalmış. Satürn şöhreti alalım mı bu videoda? Tabii ki alalım, niye olmayalım. Şuradan bir 100 kredi geldi. Kaç oldu? 4350, bir tane daha alalım şuradan. Kaç oldu? 4450. 4440. Kaç oldu lan? Bir dakika bakalım be. 4440 arkadaşlar, 60 kredi lazım bize. O zaman 60 krediyi bir dakika şuradan bulabilir miyim? Evet, buradan 75 kredi aldık ve arkadaşlar Satürn şeritine geçmiş bulunmaktayız. Şöyle uzun zaman sonra Satürn şöhretine geçtik arkadaşlar. Sonunda bir şöhret atlayabildik harbiden. Ne zamandır arkadaşlar şu Mars şöhretindeydim ya. Ve bunu seçelim mi bu arada ya? Bilmiyorum ki. Neyse şu anlık bir seçelim. Bir bakmak istiyorum bu arada profilime. Yani böyle durmuş, bence güzel. De bunun arkadaşlar şeyin haline bakalım. Yani efsanevine. Yani ben efsaneviyi daha çok seviyorum ama bilmiyorum, şu anlık bence Satürn'de durabilir ya, sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.